Bugün e, DACİA Sandero iki bin on altı model aracın kapalı olan özelliklerini açtık. Osman hocam yanımıza geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kendisine. Aracında kapalı olan eksiklikler vardı. Bunu kazandırmak istedi aracına. Bizimle iletişime geçti ve aracına biz bu özellikleri açabilir miyiz dedi ve geldi ve biz bu araca özelliklerin hepsini kazandırdık. Aracın özelliklerinden arkadaşlar iki bin on altı modelde bazılarında var, bazılarında yok. Ee, sınır bir araç model olduğu için yokuş kalkış desteği yok arkadaşlar, bu araçta yoktu. Araca kazandırdık. Otoban konfor sinyali, gündüz kadran aydınlatma, yol bilgisayarı ve otoban konfor sinyali aracına eklenildi. Araçta test edildi. Hızlıca geçiyorum, zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bizim zamanımızdan dolayı biraz hızlı bitirmem lazım. Bunlara gerek yok. Alarm da alarm, görsel alarm olarak veriyor arkadaşlar. Sembol grubu gibi, Dacia grubu da aynı şekilde, Renault grubunun hepsi hemen hemen dörtlü veriyor. Osman hocam hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullansın İnşallah diyoruz. Hayırlı akşamlar, iyi günler arkadaşlar.